Evet arkadaşlar. Bir sürü bolca espit ve şehzade mantarı ve mor çinçile bulduk. Bakın. Şunlar mor çinçile. Bakın gerçekten çok güzel bir mor rengi var ve çiçek gibi kokuyor aynı. Bu şekilde mor. Bakın daha morları var. Şöyle. Yenilebilen bir mantar ama çiğken zehirli. Aynı çiçek gibi kokuyor. Yani mükemmel bir kokusu var. Bunlar espit. Gördüğünüz gibi. Bakın kırmızı kan gibi maşallah. Ondan sonra şurada yenmeyen bir mantar türümüz var göstermek için. Bu da çok güzel kokuyor. Bunu atacağız. Bu da yenilen şehzade mantarı. Gördüğünüz gibi. Üstü bu şekilde, altı böyle. Kırmızı olur. Çizdiğinizde sararmazsa zehirsizdir. Bu şekilde. Burada daha var şehzade mantarlı. Evet, buradakiler de böyle bakın. Şöyle kırmızı. Küçükleri var, bebekleri. Böyledir.